Değerli vatandaşlarım, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Evet, gene sizlerin karşısındayız. Biliyorsunuz gündem şu an siyaset ve siyasette her gün yapı taşları yerinden oynuyor. Bugün gördüğünüz gibi Meral Akşener altılı masanın dağıldığını belirtti ve kendisi bazı açıklamalarda bulundu. Öteki tarafa döndüğümüzde bakıyorsunuz Cumhur İttifakı'nda Erdoğan'ın adaylığı konuşuluyor ki anayasanın biliyorsunuz yüz birinci maddesine göre Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olma şansı yok. Tabi buradaki konjektüre baktığımız zaman şöyle bir şey ortaya çıkar mı? Tabi bunu ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Çünkü burada biliyorsunuz Erdoğan'ın erken seçime gidebilmesi için üç yüz altmış tane sandalye ihtiyacı var. Yani üç yüz altmış milletvekilinin oy vermesine ihtiyacı var. E şimdi Meral Akşener buradan ayrılınca herkesin gözü onun üstüne döndü. Acaba gerçekten burada erken seçime gitme adına Meral Akşener oy kullanacak mı? Ben inanıyorum ki inşallah kullanmaz ama tabii ki siyaset bu. Bir dakikasının bile önemli olduğu bir siyasetten bahsediyoruz. Tabii biz bu konuları geçelim. Bizim için önemli olan asıl sebep şu. Evet, Türkiye seçime gidiyor ve bu ülkede Cumhurbaşkanı adayları olacak. Ve ben de iki bin yirmi üçte yapılacak olan seçimlerde ülkemiz adına Cumhurbaşkanı adayım. Bizler neler yapacağız? Bakın, yirmi yıldır ülkeyi yöneten bir iktidardan bahsediyoruz. Artık yaşlandılar ve hiçbir şekilde adım atarken dahi bir dakika sonrasını düşünemiyorlar. Projeleri yok. Öteki tarafa gelelim. Altılı masadan bahsediyoruz. Evet, altılı masa da dağıldı. Şimdi oldular beşli masa. Tabii ki bugün konuşmalarında gördüm Sayın Kemal Kılıçdaroğlu soframızı büyüteceğiz diyor. Halil İbrahim sofrası olarak e, daha geniş kitlelere yayılacağız diyor ama e, tabii ki Türkiye'de yüz yirmi üç siyasi parti var. Bunların sadece yirmi altı tanesi seçim hakkında bulunuyor. E, bunların da altı tanesi zaten oradaydı. dört tanesi de Cumhur İttifakı'ndaydı. E şimdi bize bir de bizim Türkiye İttifakımız var. Bu arada ben de Türkiye İttifakı'nın önümüzdeki dönem yani üç ay sonra yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı adayım. Bizler neler yapacağız? Biz bunları sizlere anlatacağız. Ama şimdiden size buradan saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin.